Sürekli bir şekilde kendine bulduğu müttefiklerle devam eden e, İsrail ve tabii ki e, Hamas yönetimi de aynı şekilde e, masumların, sivillerin hayatını karartmaya devam ediyor. Bu işlerin arkasında olan güçler hepimizin bildiği güçler. Bütün dünya bu işlerin arkasında. Çünkü mesele para, mesele rant, mesele insanlık değil. Mesele insanların gelişmesi falan da değil. Mesele toprak sahibi olmak, ülke sahibi, bayrak falan, bunlar vatan, bunlar da değil. Mesele tamamen ceplerine daha ne kadar para indirecekler bu. İkincisi de ne kadar daha dünya üzerinde güçlü olacaklar. Tek mesele bu. Bu çağda hala topla, tüfekle, canlı bomba olarak, hastane bombalayarak, sivillerin hayatına kastederek yaşanılan hak arayışı, tırnak içinde söylüyorum, hak arayışı gerçekten de onlara göre haksızlık aslında. Savaş ve masumların hayatını kaybettiği bu savaş on bir gündür gözümüzün önünde yaşanıyor. Bütün dünya liderlerinin de gözünün önünde yaşanıyor. Şimdi hastane bombalanınca akıllar başa geliyor. Anlaşılan bir dur denilemedi. Belli yaptırımlar da uygulanabilirdi ve bir dur denilebilirdi ama denilmedi. Böyle bir duruma evrildi.